Bugün İslam ümmetinin kuyusunu kazan, geçmişte kazan, bugün kazan, hep kazmaya devam eden bu işgal, katliam, soykırım, sömürü ve talanın altındaki İngiltere. Bir zamanki onların devlet başkanı,
Müslümanların bu Kur'an'a olan bağlılığı devam ettiği müddetçe onlara karşı galip gelmemiz mümkün değil. Çare bu bağlılığı kırmak, mümkünse yok etmek.
Ondan sonra bir örnek verir. Der ki büyük bir havuz düşünün. Havuzun içerisinde rengarenk değişik balıklar ve bir de suyun temizliğini sağlayan bir makina. Bu balıkları nasıl avlarsınız? Yine milletvekilleri değişik fikirler söylerler. Churchill ayağa kalkar, sinirlidir, öfkelidir. Ne demek istediğimi galiba anlamıyorsunuz der. Bahsettiğim havuz İslam'dır. İçerisindeki balıklar Müslümanlardır. Suyun temizliğini sağlayan makina Kur'an'dır. İslam ümmetinin hayatına oksijen gönderen, helalı haramı öğreten, doğruyu eğriyi öğreten, şefkati merhameti öğreten, paylaşmayı kardeşliği öğreten, düşmanlıktan, adavetten, haramlardan uzak tutan şey Kur'an. Biz makinadan havuza gelen hortumu kestiğimiz ya da kıstığımız an su mikroplanacak, balıklar ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Biz kendimizden yana delikler açacağız. Ondan sonra o balıklar diri olarak sapasağlam bizim kucağımıza düşecek, bize mal olacaklar. Yoksa tek tek her birisini avlamaya kalkışırsak birini avlayıncaya kadar diğerleri bizi alaşağı ederler. Onun için o çare değil. Peki bu nasıl olacak? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Elin gavuru Kur'an'ın nasıl bir enerji olduğunun farkındadır. Bu ümmeti ayakta tutan şeyin Kur'an olduğunun farkındadır. Bu ümmeti ümmet yapan, bu ümmete izzet ve şeref kazandıran, birlik ve beraberlik veren, güç ve kuvvet veren Kur'an'dır. Elin gavuru anlamış bunu. Ama o gavurların tuzağına düşen laikçi çağdaşlar bunu anlayamadılar. Tam tersini söylediler gençliğimize. Siz Kur'an'dan dolayı geri kaldınız dediler. Yalan söylediler alçakça.